Oyun oynarım, matmat oyuncaklarım, hayal kurarım. Olur arkadaşlarım, soru sorarım. Hemen cevap ararım, macerama katılın, sizlerle tanışalım. Benim adım Yade, Yade, Yade. Gezerim hep Matile, Matile, Matile. Hayal dünyam burası, sorulardan sonrası. Hep bir olup el ele, çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası. <laughs> Zorlu yarış. Merhaba sevgili seyirciler. Zorlu yarışa hoş geldiniz. Bu eğlenceli oyunda matmatlar büyük ödülü kazanmak için heyecan dolu bir yarışa girecek. İşte karşınızda mavi takım ve kırmızı takım. Zorlu yarışta ilk oyunumuz çuval taşıma. Bu oyunda takımların amacı verilen sürede taşıyabilecekleri en dolu çuvalı bitiş çizgisine ulaştırmak.
Dolu çuval mı? Yani bunun gibi mi Yade?
<laughs> Olur mu hiç Maticim? O elindeki boş bir çuval. Kumu içine koyunca dolu olacak. Evet, nerede kalmıştık? Çuval taşıma. Bu oyunda yarışmacılardan biri çuvalı kumla dolduracak. Diğeri ise zorlu parkurda taşıyacak. Evet, kırmızı ve mavi takım. Eğer hazırsanız zil sesiyle beraber oyun başlayacak. 3, 2, 1, başla!
Kum doldurmayı çok seviyorum. <laughs>
Unutmayın, kazanmak için taşıyabileceğiniz en dolu çuvalı süre bitmeden buraya getirmelisiniz.
Kırmızı takım çuvalı taşımaya başladı bile.
Haklısın ama elimde değil. Kum doldurmayı çok seviyorum.
Mavi takım oldukça geride kaldı. Bakalım süre dolmadan çuvallarını bitiş çizgisine ulaştırabilecekler mi? Vakit dolmak üzere. Acele edin.
Oy, ay, ah, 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 ay, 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 ay.
Evet, çuval oyunu sona erdi. İki takım da verilen sürede bitiş çizgisine ulaşmayı başardı. Bakalım en dolu çuvalı getirmeyi başaran takım hangisi? Gördüğümüz üzere kırmızı çuval dolu. Ancak mavi çuval daha az dolu. Hatta neredeyse boş. Çuvalları doluluk miktarına göre sıraladığımızda kazanan takım kırmızılar.
Çuvalı düşürmesem kazanabilirdik belki.
Ben çok doldurduğumdan oldu. Kusura bakma Mati.
Böylece kırmızı takım daha dolu çuvalı taşıyarak bir puan alıyor ve öne geçiyor. Ama üzülme mavi takım. Çünkü sırada yepyeni bir oyun var. Yoğurt yarışı. Bu yarışmanın amacı kazanlardaki yoğurdu kaplara aktarmak. Süre sonunda takımların kaplarını azdan çoğa doğru sıralayacağız. Ve en çok kabı dolduracak olan takım kazanacak. Zil sesiyle beraber yarışma başlayacak. 3, 2, 1, başla!
Bu yoğurtları kaplara aktarmak yerine yesek olmaz mı? Ben yoğurdu çok severim de.
Olmaz ustaçi. Kuralları duymadın mı? En çok kabı doldurmamız gerekiyor.
Peki doldurduğumuz kapları yesek?
Onu yarışma bitince düşünürüz. Sen doldurmaya bak.
Dikkat et.
Süre doldu. Kaşıkları bırakın. Evet, kıyasıya bir yarış oldu. Bakalım kazanan takım hangisi? Çok miktarda kırmızı kap görüyorum. Kırmızı takım iyi iş çıkarmış. Ancak mavi kap miktarı çok daha fazla. Yani bu oyunun galibi mavi takım.
Yaşasın!
Artık yoğurtları yiyebilir miyiz Yade?
<laughs> Olur mu hiç ustaçi? Daha yarış bitmedi.
Tüh!
Bu durumda eşitlik sağlandı. İki takımın da puan miktarı aynı. Sıradaki yarışmamız halka oyunu. Bu yarışmada bulunduğunuz yerden çubuklara halkaları geçirmeye çalışacaksınız. Süre sona erdiğinde çubuğunda daha çok halka olan takım kazanacak. İşte başlıyoruz. 3, 2, 1, başla!
Evet, bakalım bu nefes kesen yarışın kazananı kim? Halkaları miktarlarına göre sıraladığımızda kırmızı çubukta daha fazla halka olduğunu görüyoruz. Mavi çubukta ise halka miktarı çok daha az. Yani bu oyunun kazananı kırmızı takım. Bu durumda kırmızı takım daha çok puana sahip olarak tekrar öne geçiyor. Evet sevgili seyirciler, mavi takım geride ama henüz her şey bitmedi. Çünkü sırada final oyunu var. Bu oyun tam iki yarış değerinde. Yani kazanan takım zorlu yarışın galibi olacak. Oyunumuz bir bayrak yarışı. Her takımdan bir yarışmacı gördüğünüz zorlu parkurda bayrağı taşımaya başlayacak. Parkurun ortasında ikinci yarışmacı bayrağı teslim alacak. Ve kalan engelleri aşıp bitiş çizgisine önce varmaya çalışacak. Bunu ilk başaran takım final oyununu ve zorlu yarışı kazanacak. Hazırsanız başlayabiliriz. 3, 2, 1, başla!
Ay, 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 ay. Ay. O yoğurtları yiyebilseydim böyle olmazdı. Ay. Ay, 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 ay.
Hadi artık ustaçi, nerede kaldın?
Ay. Çok gerideyiz. Kaybedeceğiz galiba. Ay.
Ay. Ay, ah, ay. Olamaz. Ne yapacağım şimdi? Yarışı kaybedeceğiz. Hı? Hı? Belki de şu taşları kullanarak kendime bir merdiven yapabilirim. Taşları çoktan aza doğru dizersem bir işe yaramaz. Ulaşmam gereken yer yukarısı. Ancak onları azdan çoğa doğru dizersem bu beni tepeye ulaştırır.
Evet sevgili seyirciler, soluk soluğa geçen müthiş bir yarıştı. Final oyununu kazanan taraf anten farkıyla mavi takım oldu. Hem de beklenmedik bir engele rağmen. Final oyunu iki oyun değerinde olduğundan zorlu yarışın galibi mavi takım. Böylece büyük ödülü kazandınız. Tebrikler Mati ve Ustaçi.
<laughs> Ödül almak güzel ama yoğurtları ne zaman yiyeceğiz Yade?
Mati ve Ustaçi böylece zorlu yarışın kazananı oldu. Aferin size arkadaşlar. <laughs>